Ha bir de böyle ekrana bakıp girdiğini sonradan farkına vardır.
Ha. Terliyorsun, onu sil Ata değil mi? Az önce konuştuğuma <laughs> devam ediyoruz diye. Ee,
Çaktırmadan kendine bakan da var değil mi?
tabii olmaz mı? Benim en sevdiğim konuk o. Ben konuşurken, yani mesela kendi konuşurken bazen şey söylüyorum. Monitörden kendisini seyreden konuk.
Ya sen bence çok iyi bir mis, e, ev sahibisin. Bazen şey oluyor bu tartışma programlarında falan haliyle o ekranı da takip etmek gerektiği için soruyu çakıyor.
Sağ ol dostum.
Adam hararetle anlatıyor, bazen reji öbür tarafı kesiyor kendi halinde. <laughs> Benden çıktı, takıl sen. <laughs> Hiç öyle bir durumda olmak istemem çünkü ben iletişim, yani gözüme bakmazsam ben konuşamam yani.
Ee, ya bu bütün konuklara özel bir durum aslında ama tabii bizim meslektaşlar arasında şey de var tabii.
Hı hı.
Söyleyeyim.
Yani bu işi iyi yapıyorsun.
Çok eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Şimdi senin filmlerin e, sinemalarda çok seyredilen, en çok seyredilenler listesine giren filmler oldu çoğunlukla. Ama sen bu...
Bir tanesi iki bin on birde şeydi, Eyvah Eyvah iki idi. Yılın en çok seyredilen filmiydi o. <laughs> Çok hoşuma gitmişti o. Ama çok da takılmıyorum rakamlara. Nedeni de söyleyeyim mi?
Lütfen.
Soruyu kestim ama hemen bağ...
Hayır hayır lütfen lütfen.
Şundan ötürü filmi ne kadar insanın seyrettiği bir başarı göstergesi gerçekten önemlidir. Ama televizyona verilince milyonlar seyrediyor zaten. Doğal olarak bir filmi hazırlarken yani bu büyük kitleler bunu seç, seyredecek, bundan kaçış yok. Bir şekilde ulusal kanala verilince herkes seyredecek diye yapmak, e, yani bunu da düşünmek lazım. E, bu önemli bir kriter. E, negatif düşünmemek lazım, böyle düşünmek lazım.
Ee, şimdi ama film sinemada değil, dijital bir platformda.
Evet.
Ee, neden?
E, pandemi. Yani e, ben Şahan da gelmişti buraya, seyrettim.
Evet, o da.
O pastırma hikayesi öyle değil bu arada. Şahan bak canlı yayında canlı yayında şakayı yapmak için <laughs> yedin belli çocuğum.
Ha, öyle mi? Bir dakika dur şimdi. Öyle mi?
Ya şaka ben anlatırım ya. Yani o öyle hatırlıyor olabilir.
Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika. Şimdi önce şey var, tekzibi, te, tekzibi yayınlayalım ama önce.
O yaptı, o şakayı o yaptı. O, o, o şakayı o yaptı.
Tamam yaptı ama şimdi
Ben böyle çok kasıldım, o da rahattı, gerçekten rahattı yani. Şahan benden küçük. Ee, rahattı çok. Dedim ya ne kadar rahat falan. Döndü bana, şşt bana bak dedi Recep İvedik gibi. Pastırma yiyor musun? Pastırmayı versene, versene, versene dedi. Orada yani başbakan konuşuyor, pastırmayı versene diyor bana falan. Sinirlerim bozdu, çok gülmüştüm. O şakayı orada o yaptı ama o burada anlatırken daha başka bir kurguyla anlattı.
o bir de çok güzel, o da şey söyledi bir de.
Eğlenceli bir şekilde anlattı yine.
Ee, şimdi başbakan ona demiş.
Nereye yine atladık konudan konuya.
Dur soracağım soruyu. Soru bende rahat. Başbakan ona demiş ki işte ya kilo ver falan. Dedim ki ya sen de çok kilo verdin.
Hı hı.
Ata da sonra çok kilo verdi. Dedi ki bize dedi o şey yaramadı. <laughs> O, o kahvaltı yaramadı. Biz nasıl dert ettiysek bunu dedi.
Güzel şaka.
Yani yeme içme işiydi dedi.
Güzel şaka. Ha şey konuşuyorduk.
Benim sorum şuydu sana.
E, dijitale neden verdik?
Neden orada yapıyorsun?
Şimdi pandemi e, matematiksel anlamda gerçekten sineması, e, sinemayı e, biraz e, kötü etkiledi. Önce o Koreliler krizi.
Ee, evet, Mısır krizi, ardından pandemi e, çok fena etkiledi.
Mısır değil mi?
Yani bir kişi aynı zamanda e, birçok işi yapar hale geliyor sinemanın içinde. Bu zor bir süreç. Yüzde altmışa yakın bir seyirci kaybı oldu söylendi bana. Bu arada ben filmin e, yazarıyım ve oyuncusuyum. Bu konuda güvendiğim insan Necati Akpınar'dır. Necati abi böyle öngördü. E, bence de e, dijitali <coughs> onun öngördüğü şekilde bir şans olarak görmek lazım.
Öyle mi yoksa sinemanın sonu mu?
Bak şöyle, değil, asla değil.
Nasıl değil?
Nasıl değil? Televizyon icat oldu, sinemanın sonu mu oldu?
Hayır.
Bir krize girdi çıktı. Sinemayı öldüremeyiz. Ne dijital öldürebilir ne başka bir şey. Daha da köpürtür. Çünkü insanların böyle tanımadığı insanlarla kol kola, omuz omuza, işte onun kokusunu alarak, öbürü yanındaki ağlıyor, öbürü gülüyor. Birlikte maça gitmek gibi bir şey. Yani öyle bir faaliyet, hele ki perde, ufacık detaylar bile gözükür. Öyle bir sanat dalı, yedinci sanat, e, hiçbir şey öldüremez onu. Fakat pandemi çok salladı. Çünkü <coughs> sinemalar, tiyatrolar gibi böyle düz ayak hissedilmedi. Bana söylenen şey o. Hani tiyatroya giriyorsun, düz ayak gibi hissediyorsun veya bir merdiven çıkıyorsun sonra salon. Daha ferah bir duygusu varmış gibi geliyor. Salonlar büyük falan. Sinema işte cep sinemaları var biliyorsun. <laughs> Sinema dört, sinema beş, sinema altı, sinema yedi. ellişer kişilik, yüz kişiler, yüzer kişilik minik salonlar. İnsanlara şöyle bir duyguya kapılmışlar. Bunu bir uzman anlattı bize. Ee, yani ben kesin Covid olurum girersem içeriye diye ve bu duyguyla iki sene öncesinde bayır aşağı bir gidiş oldu. Ee, dönem filmleri tabii yüksek maliyetli e, ve e, yani burada yapımcının kendi tasarrufu. Ben yine söylüyorum, dijital e, çok avantajlı ama sinemaya da bir şey yaparım, dijitale de yaparım. Bir de şöyle bir avantajı var. Biz otuza yakın ülkede aynı anda girdik. Yani otuza yakın ülkede aynı anda girmek e, normalde gişede mümkün değil. Yani Almanya turnesi yaparsınız. Belirli bir iki tane şehir vardır. Yaptık yıllarca. Hollanda yaparsınız. İngiltere'ye falan asla gidilmez. Efendime söyleyeyim. Yani e, Norveç bile var. Yani oradaki Türkler de seyrediyor. Vatandaşlarımız da seyrediyor. Aynı anda girmenin böyle bir şeyi var. Böyle bir avantajı var. Ee, yani mesela şöyle söyleyeyim, bir, bir avantajı da. Mesela sanat filmleri diye tabir edilen <clears throat> filmler. Festivallerde şahane ödüller almış. Şahane yönetmenlerin filmleri sıkışıp kalıyordu şeylerin arasında. Gişe filmleri diye tabir edilen popüler sinema eserlerinin arasında. Vizyon bulamıyordu. Şimdi onlar da vizyon buluyor. Bu çok güzel bir şey. Müthiş bir şey bu. Ben seyretmedim bir sürü film seyrettim. Sayfa sayfa haber okuyorsun. Altın Koza'yı aldı, yok şunu aldı, bunu aldı. Seyretmek istiyorsun. Böyle açıyorsun. Neredeyse G P S'le sola dön. Oradan elli beş kilometre git. Sağdaki sinemanın solunda kaldı falan gibi. Ama şimdi dijitalde açıyorsun. Cart diye karşında. Bu da bir avantaj.
En son sinemaya ne zaman gittin Ata?
En son Avatar'a gittim.
Yeni, ha, yeni Avatar'a. Ha, sen yeni.
Yeni Avatar'a gittim. Evet.
Ya çünkü mesela birçok konuğa soruyorum ben.
<laughs> iki bin dokuzda gitmişim değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Yok.
Bak birçok <laughs> konuğa soruyorum ben ve yüzde yetmişi falan o şeyden önce, koronadan önce gitmiş sinemaya.
Evet. Ama oyunculuklar şahaneydi.
Yani
İşte evet, böyle bir durum var. Ama bence toparlandı artık. Yani e, bence bu Şubat ayıyla birlikte bir sürü de güzel film girecek. E, yavaş yavaş toparlanacak. Önümüzdeki yıl böyle bir e, yani böyle bir kaygının çok fazla olmayacağını düşünüyorum ben. E, ama bu demek değildir ki dijitale bir daha e, hani o sıkışık dönemde <laughs> sizle takıldık ama biz işte falan böyle bir duygu değil gerçekten. E, bazı düzenlemeler de yapılabilir. Mesela e, bilet fiyatına özel gösterim dijitalde.
aa güzel.
E, tabii yani Amerika'da yapıldığı gibi. Yani filmi ister sinemada seyret, ister dijitalde seyret. Sinemada şu kadar para, dijitalde de ekstra seyrediyorsan şu kadar para gibi. E, bunlar da yapılabilir. Orada bir sinema yasasıyla ilgili bir toparlamaya gideceklerini duydum.
Hmm.
Evet.
Ee, filmin şarkıları
Ya bir revize edileceğini duydum ama belki de ben e, doğru bilgi olmayabilir.
sana da geliyordur. Filmin şarkılarını sen dijital platformlarda e, yayınladın ama insanlar plağa çıksın istiyorlar.
Hı hı. Plağa geliyor. Şubat şimdi plağı biz söyledik. <laughs> Plağı biz plak altı haftada yapılıyor. Biz buna karar verdik.
Çok güzel.
Startı verdiğimiz an bize Şubat ortası teslim olacağı söylendi. Şubat gibi plağa gel- gelecek. Ben de inanın ben de plağına sahip olmak istiyorum. Ben bir plak hastası bir insan olarak plak başka bir şey.
Ya ben de istiyorum ya.
O gacır gucur başlıyor ya, gacır gucur. Cigara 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 car cur car.